Bu mezar nerede? Hadi kardeşim hadi.
Acele etme, düşünüyoruz.
Hasbinallah. Söylesene kardeşim.
Birader ne yapacaksınız siz bu mezarı?
Söylemezsen seni oraya gömeceğiz.
Burası abi.
Burası yeni kazılmış. Hadi Abdülhey hadi. Dur Abdülhey dur dur. Abdülhey bırak kazmayı. Ya altındaysa?
Abi kürekle devam edelim. Havasızlıktan ölecek.
Ha, tabut. Çık. Dayan baba. Dayan. Çok az kaldı. Ya! Abdülhey. Tamam tamam. Seni kim niye gömdü buraya?
Bilmiyorum. Biri kafama vurdu galiba. Gözümü açtığımda tabuttaydım. Beni niye gömdüler?
Seni buraya gömen bir başkasını daha gömdü. Onun hayatını kurtarmamız sana bağlı.
Tövbe. Kim bu manyaklar?
Zamanımız yok, sonra anlatacağım. Sen soracaklarıma cevap ver. Kimsin sen? Ne iş yaparsın?
Adım Hasan. Baklacı Camii'nin müezzini.
Abi bu ne biçim iş? Ne alakası var? Ömer Baba da müezzin diye mi?
Son zamanlarda cemaatte gözü kör bir adam gördün mü?
Vallahi bizim cemaatte dediğin gibi biri yok.
En son, sala, sala. En son kimin salasını okudun?
Bugün sabah okudum.
İsmini hatırlıyor musun?
Nebahat Hanım diye bir merhumeydi.
Askerliğini nerede yaptın? Rasim diye bir komutanın var mıydı?
Kütahya'da havacı yaptım ben. Rasim diye bir komutanımız yoktu.
Son günlerde hiç asker cenazesi kalktı mı sizin camide?
Yok, öyle şehit cenazesi falan olmadı.
Öyle değil, emekli albay.
İki gün önce birini kaldırdık. Albay mıydı bilmiyorum ama cenazesinde herkes komutanım komutanım diyordu.
Cenazeyi nereye defnettiniz? Bizi oraya götür.
Ya çok sıkıldım artık. Gideceğim ben.
Ne güzel resim yapmıştın. Niye karaladın?
Sıkıldım diyorum, anlamıyor musun? Babam ne zaman gelecek?
Babanın biraz daha işi var.
Artık sizinle uğraşamayacağım, ben gidiyorum.
Gidersen babanın gönderdiği hediyeyi göremezsin.
Olur mu öyle şey? Babam o hediyeyi bana göndermiş. Onu size bırakır mıyım hiç? Hani nerede?
Hadi müezzin efendi, babam ölüyor.
Yukarı. Yukarı galiba.
Emin misin?
Eminim, eminim.
Yürü. Yürü.
İşte şu mezar.
Bu mu?
Abi.
Bir terslik var Abdülhey.
Nasıl abi?
Poyraz'ın hayatta tek sevdiği insan bu albaydı. Onun mezarını açtırmaz. Başka bir şey var.
Sen Polat Alemdar olmadan önce öldün değil mi?
Abi nereye?
Abi burası senin mezarın değil mi?
Ali Candar'ın mezarı Abdülhey. Kazın!
Gel bakalım.
Aa, yerim ben onu. Babam bunu bana mı almış? Gel.
Nasıl?
İyi, Poyraz abisine selamı var.
Küçücük babamla nasıl bakacağım?
Bak böyle biberonla süt içireceksin.
Al bakalım.
İsmini ne koyacaksın?
Nane.
Nane mi? Başka isim bulamadın mı?
Ninem bana zorla nane limon içiriyordu. Hiç sevmiyordum. Şimdi artık benim yerime nane içer.
Sen şimdilik süte devam et. Biraz büyüsün. Sonra geçersin nane limona.
Tamam.
Çekil.
Baba. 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 Nefes almıyor. Baba. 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 Nabzı atıyor. Çabuk hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Polat Bey, babanızın durumu stabil. Koma halinde. Ancak beynine ne kadar süreyle oksijen gitmediğini bilemediğimiz için ne çapta bir hasar gördüğünü bilemiyoruz.
Ee, ne yapabiliriz doktor bey?
Elimizden gelen her şeyi yaptık. Artık bekleyeceğiz. Durumunu ancak bilinci açıldıktan sonra anlayabiliriz.
Ne zaman kendine gelir?
Bir gün içinde de, bir yıl içinde de. Bilinci hiç açılmayabilir de. Maalesef elimiz kolumuz bağlı. Dua etmekten başka yapacak bir şey yok. İzninizle.